Merhaba hanımlar, yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere mayalı bir poğaça yapacağım. Hemen malzemeleri sayayım. bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı su. Ben e, sütü ve suyu ılık kullanmıyorum. Sadece suyu kaynar kullanıyorum. E, ayrı ayrı ısıtmamıza gerek kalmıyor. Bu hepsinin e, ısısını dengeliyor. Siz de öyle yapabilirsiniz. iki tane yumurta, bir tanesinin sarısı üzerine sürmek için ayrılacak. bir paket kuru instant maya, üç tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz ve un. Yapımına başlayabiliriz. Yağı döküyorum. Tüm malzemeleri döküyorum. Un hariç. Hamuru yoğurdum hanımlar. Şöyle ele yapışmayan bir hamur olana kadar siz de un eklersiniz. Ben toplam yedi su bardağı un kullandım. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. E, mayalandıktan sonra şekil verme işlemine geçeceğim. Hamur mayalanırken ben de içini hazırlıyorum. Bir tane soğanı küçük küçük doğradım. E, kavuracağım. Daha sonra içerisine iki yüz gram kıyma e, ekleyeceğim. Ve baharatlarını ekledikten sonra iç malzememiz de hazır olacak. Kıymasını da kavurdum, baharatlarını attım, tuzunu attım ve içimiz de hazır oldu. Biraz soğumaya bırakıyorum ve artık şekil verme aşamasına geçiyorum. Hamur kabardı. Şimdi streçini açayım. Yumuşacık, harika bir hamurumuz oldu. Önce havasını biraz alalım. on dört tane beze çıktı. Bezenin bir tanesini aldım. Böyle uzunlamasına pide gibi açıyorum. Şimdi ruletle böyle kesikler atıyoruz. Şu kısmına kıyma koyuyorum ve rulo yapıyorum.
Şimdi birkaç tanesini de oğlumun isteği üzerine çikolatalı yapıyorum. Siz dilediğiniz gibi içeriğini değiştirebilirsiniz. İsterseniz patatesli, isterseniz peynirli, isterseniz zeytin ezmesi sürebilirsiniz, haşhaş sürebilirsiniz, tahin sürebilirsiniz. Yani dilediğiniz gibi içeriğini değiştirebilirsiniz. Birkaç tanesini de peynirli yapacağım. Ben tulum peyniri kullanıyorum. İsterseniz lor peyniri, çökelek, beyaz peynir, kaşar peyniri, istediğiniz türden bir peynir kullanabilirsiniz. Hepsine şekil verme işlemini tamamladım hanımlar. Bir kısmını çikolatalı, bir kısmını peynirli, bir kısmını da kıymalı yaptım. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarılarını sürdüm. Hepsi tamamlandı. Şöyle bir tepsi kenarda da var. beş tane de buraya sığdı. Toplamda on dört tane e, poğaça çıktı. Şimdi bunları fırına gönderiyorum. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede kızarana kadar pişireceğim. Ve poğaçalarımız pişti hanımlar, fırından çıktı. Bir miktar üzerini kapatıp beklettim yumuşasınlar diye. Şimdi hemen bir tanesini alalım. Şöyle yumuşacık oldular. Gerçekten şahane görünüyorlar. Bunun içerisini açayım bakalım hangisi çıkacak. Çikolatalı olan çıktı. Şöyle göstereyim. Çok güzel görünüyor. Yumuşacık, harika oldu. Şimdi bir tane de şunu açalım. Bu da yumuşacık. Şöyle katlarını açayım esas. İçi de nefis bir şekilde pişmiş. Kıymalı olan böreğimiz. Poğaçamız pardon. Bu da çok güzel görünüyor. Yumuşacık oldular. Harika görünüyorlar. Siz de deneyebilirsiniz hanımlar. Gerçekten şahane oldu. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik. Yine bunun gibi hem lezzetli hem de pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.